Merhaba gençler, bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Taner Yalçınkaya. Daha önce de size konularımdan bir tanesini anlattım. Sinir sistemini bitirdim. Umarım gençler sevmişsinizdir konu anlatım tarzımı. Ve her hafta dediğim gibi bunlarla alakalı konu anlatacağım. Video çeşitliliğimi arttıracağım. Ve ilk AYT kısmını bitirdik, bir tane konusunu. Şimdi sırada TYT gençler kısmına geldik. Buradan da bir iki konu götürdükten sonrasında hem TYT hem AYT diye konu çeşitliliğimizi arttıracağız kanalımızda. Hadi gelin çok uzatmayalım, konumuza başlayalım. Neydi o? Canlıların ortak özellikleri. Peki bu ortak özellikle gençler bizim için bir sürü bekleyen şekillerimiz var. Bakın kapakta koymuşum ki bir sürü canlı olduğunu görün ve bunun üzerine ilerleyelim. Şimdi bakın burada bir sürü canlı çeşitliliği var. Bizim bu canlılarla ne gibi ortak yanımız olabilir? Nasıl bir özelliklerden bahsedebiliriz? Yani baktığımızda ne bana benziyor, ne sana benziyor, ne bitkiye benziyor, ne mantara benziyor. Böyle gençler tuhaf tuhaf bir çeşitlilik var görsellerde. Peki bizim hikayemiz nerede başlıyor? Bizi biz yapan şey kim o? Hücre. Hücre her canlıda var mıdır? Kesinlikle. İşte buradan başlayacağız. Çünkü baktığımızda bitkinin gençler şekli şemali farklı yaprakları var. Benim yok, benim kollarım var, onun yok. Parmaklarım var, onun yok, değil mi? Yani birçok şeyden bahsedebiliriz. Yani onun rengi yeşilken benimkisi değil. Nereden başlıyor bu hikaye? Tabii ki hücre kısmından. O zaman baktığımızda kimi canlı gözle görülebilir, kimisi görülmez. Yani tek hücrelisi var, çok hücrelisi var. Ve baktığımızda bunu gençler canlı canlı yapan şeylerden bir tanesi de bizim için yapı birimi olan hücredir. Peki tanımı burada yapmışız. Demişiz ki hücreler organizmaların canlılık faaliyetini gösteren yapısal ve işlevsel en küçük birimleridir demişiz. Sorun yok, cebe attık, güzel. Ama ben bu terime gençler biraz karşıyım. Çünkü hafızada bu var ama soru çözerken böyle bir bilgi gençler karşımıza çıkmıyor. Bizim öyle bir şey yapmamız lazım ki hafızamızda bir şeyler oluşsun. Hikaye katmamız lazım bizim buraya. Peki bu hikayemiz bizim için kimdir diye sorulursa eşittir hücre demek oda gençler demektir. Zaten bu kısım eşittir selula, yani odacıklar ifadesi gençler kullanmaktayız. Peki bu odalar her canlı farklı olduğuna göre ve buradaki işlevseller de farklı mı? Tabii ki farklı. O yüzden biz diyoruz ki bütün canlılar, bakın ifade çok güzel. Bütün canlılar birbirinden farklı karakteristik özellikler sahip olmalarına rağmen her canlı özel fonksiyonlara sahip hücre veya hücrelerden oluşmaktadır. Yani buradaki ne diyor? Diyor ki her canlının farklılıkları var ama kimisi tek hücre, kimisi çok hücre gençler. Bundan bahsediyor. Peki biz bu durumda gençler neyden ilerleyeceğiz? Şimdi ben bunu oda dedim ya, bakın şimdi işi nasıl hikayeye bağlıyorum. Şimdi senin bulunduğun yerde, ders dinlediğin yerde şu anda bir oda. Odanın etrafında gençler duvar var değil mi? O duvar sert. Peki bizde sert mi değil? Bakın dokunduğumuzda yumuşaklık durumu söz konusu. Peki bu durumda Ben nasıl izah etmem lazım? Onun duvarı var ama etrafı kaplı. Benim gençler hücrem yumuşak. Demek ki etrafında kim var? Zar var. Onun içerisi gençler dolu. Ne ile? Bir havayla şekil vermesi gençler durumu söz konusu. Peki bizde ne var? Sitoplazma var. Bakın burada zaten birçok şey gençler vermişim aslında. Ne diyeceğim buradaki gençler bölümde? Diyeceğim ki bizim için tüm canlılarda yani hücresinde ne var? Zar var. Aynı zamanda baktığımızda sitoplazması var. Peki bu oda, bulunduğunuz oda size özel olduğu için herkes girip çıkamaz sonuçta, değil mi? Belli bir denetimde var. Hatta birisi odanıza girdiği zaman kafanızda diyorsun ki acaba niye girdi? Değil mi? Demek ki onun kontrolü sende. Yani baktığımızda glikoprotein ve glikolipid molekülleri burada özgürlük kazandırır. Peki ben bunu gençler izah edeyim hemen aşağıda. Diyeceğiz ki bu kısımda neyi kazandırıyormuş? Eşittir özgürlük kazandırıyormuş. Peki bu özgürlük kısmını biraz da açarsam neyden bahsediyor? Kimlik. Yani seni sen yapan gençler durumdur. Peki ben eğer bak aynı yaş grubundaki arkadaşlarınızın gençler yanına gittiğinizde ki fark etmez. Herhangi bir odaya da gittiğinizde farklılıklar meydana geliyor. Yani iki kardeşim bile gençler, iki kardeşim bile hatta ikizlerin bile odası ne yapar? Fark edebilir. Tamam. Bu yüzden gençler diyeceğiz ki herkesin kendisine göre odası var ve kimliği var. Her canlının da kendisine özgü neyi var? Hücresi var ve kimliği vardır diyeceğiz. Tamam mıyız? Buradan yola çıkacağız. Peki ben daha demin dedim ki tek hücrelisi var, çok hücrelisi var. Madem bizim için gençler tek hücreli ifadesini kullanmışım burada. Tek hücreliler kimler? Gelin bir hatırlayalım. Hatta eksik olanları tamamlayalım. Ne var burada? Bakteri var. Ne var? Arke var. Ne var? Amip, öglena, paramesyum. Bir tane de gençler ben arttırayım. Mantarlardan biri var. O da bira mayası diyelim. Tamam mıyız? Aklımızda bulunsun. Kim varmış? Bira mayası kısmını ekleyelim. Sadece kitaba bağlı kalmayalım. Peki çok hücrelere geldiğimizde kimler varmış? Bitki varmış, hayvan varmış, mantar varmış. Peki şapkalı mantar çok hücreli ama bira mayası neydi? Tek hücreli. Bakın bunu aklımızda tutalım. Ben buraya bir tane arttırmak istiyorum. Çok hücreli gençler gruplardan kim var? Algler de var deyip ve buraya artık geçiyoruz. Yapısına göre hücre gençler çeşitleri var. Tamam mı? Biri bunun kimdir? Tabii ki prokaryot, diğeri de ökaryottur. Yıllardır bunları zaten size gençler anlatıldığı için bu terimlere hakimsiniz. Ama bir de gelin benden hikaye dinleyin. Peki bu hikaye neymiş hocam? Şimdi Prokaryot zaten karyot demek gençler çekirdek demek ama pro demek çekirdeği olmayan, ö demek çekirdeği olan ifadesi gençler vardır. O yüzden ilkellik ve gelişmişlik kısmı bizim için kimden belirlenir? Tabii ki gençler çekirdekten belirlenir. Ben şöyle ifade edeyim. Biz daha çok gençler bakkalı artık tercih etmiyoruz değil mi? Neden? Çünkü gittiğimizde gençler bize çeşitlilik az sunmasından kaynaklı ve her şeyi tek bir kişi bakmasından kaynaklı. Ve gençler girdiğimiz ortam market kadar bizim için seçenek vermediği için, bir görsel gençler bize ilgi çekmediği için orayı tercih etmiyoruz. Ama markete gittiğimizde, ki bu her market için geçerli değil ama böyle gençler kendisini kanıtlamış olanlar için konuşuyorum. Çeşitlilik çok fazla ve her ürün gençler steril bir halde kaplanmış bir halde değil mi? Ve her reyon bambaşka. Kimisinde süt reyonu var, kimisinde gençler işte et reyonu var. Böyle bölüm bölüm ayırmış, çikolata bölümü başka, temizlik ürünleri başka, para alışveriş yaptığı nokta bile başka. O yüzden burada şu durum söz konusu. İş paylaşımı var. Yani prokaryotlarda her şeyi tek yer yapar ama ökaryotlarda bölüm bölümdür. Tamam, mantık bu şekilde olsun. Peki böyle bir şeyde bizim için market için kim gerekiyor? CEO yani çekirdek gerekiyor. Tamam mıyız? O yüzden burada çekirdek ve çekirdekçik var ama diğerinde ise gençler çekirdek ve çekirdekçik yokmuş. Peki burada olmuyor ya. Demek ki zarlı organele ihtiyaç yok. Neden? İş bölümü yok gençler. Hepsini tek başına yapmaya başlıyorlar. O yüzden zarlı organeller burada bulunmaz ama diğerinde vardır. Diyor ki enerji ihtiyacı mı var? Mitokondriye git. Salgı mı yapacağım mı? Golgi'yi hallettik. Taşımacılık mı gerekiyor? Endoplazmik retikulum bunu yapar diyor. O yüzden de biz bunları gençler teker teker vurguladığımızda bizim için daha mantıklı olan bir hikaye haline gelmiş oluyor. Ama diyor ki şurayı düzeltelim. Eskiden kalan bilgi organeli gençler çiziyoruz. Organel değil de buraya biz yapı diyoruz. Bu gözden gençler kaçmış. Yapı diyoruz. Buradakine de yapı gençler diyoruz. Bu kitap 2023 gençler yılında güncellenmiş bir halde, bir kez daha güncellersek eğer bir sıkıntı kalmaz. Uzatmayalım. Şimdi bizim için zarsız olan ribozom yapısı varsa ötekinde de var. Neden? Çünkü tüm canlılarda protein olmak zorunda. Olacağı için de ribozom gençler bulunması zorundadır diyoruz. Tamam mıyız? Ama bakın canlı diyorum. Hücre demiyorum. Tüm canlılarda ribozom var. Tüm canlılar gençler ayrı bir olay, hücre ayrı bir olay. Oraya geleceğiz. Şu an zamanı yeri değil. Tamam. Peki bizim bu ilkel olan arkadaşımız yani prokaryotlar taklit edecek mi? Tabii ki eder. Kimi? Çekirdeği. Diyor ki çekirdek yuvarlak ya, biz de yuvarlak olalım. Yani ona benzeyelim. Ama benzerlik olmasına rağmen gençler kalkıp da kalkıp da bizim için bir etki sağlar mı? Hayır gençler, sağlamaz. Neden? Çünkü diyor ki sen her şeyi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tek başına yapıyorsun. Yani ben senden çok da ilişki kurmak istemiyorum. Mantık gençler bu şekilde. Peki diğeri ne? Doğrusal olan. Diyor ki ben çok modernim. Bakıldığı zaman karmaşık değilim. Basit gözükürüm ama etrafımı kaplayan var. Önlemimi ben kendim almışım diyor. Yani kendime ait odam var diyor. Tamam, mantığı budur. Diğerinde RNA çeşitleri var gençler. Bunda da tabii ki RNA çeşitleri var. Örnekler zaten bakteri ve arkelerdir. Başka bir türü yoktur. Başka bir alemi yoktur. Ama ökaryota gelirsek eğer gençler bakteri kısmı pardon. Protista alemi, aynı zamanda bitkiler alemi, mantarlar alemi, gençler hayvanlar alemi diye bu şekilde diyebiliriz. Öglena, paramecium, amip, algler, mantarlar gibi, bitkiler gibi, hayvanlar gibi gençler ifadeler kullanıyoruz. Peki bakın aşağıdaki şekle geldiğimizde bakın bu ne kadar gençler basit bir düzeyde. Diğeri nasıl bir gençler böyle bir etkileşim halindeler. Yani gelişmişlik bir metropol gibi yani neredeyse o şekilde gençler diyebiliriz ve geçiyoruz. Neredeyiz? Beslenme kısmındayız. Bakın beslenme kısmı gençler canlılar için çok çok önemlidir. Tamam. Neden önemli? Çünkü biz enerji gençler bakın bu enerji üretmez ama enerji kaynağıdır demek zorundayız. Neden? Çünkü biz onu yemediğimiz zaman gençler dengemiz şaşıyor. Dengemiz şaştığımız zaman da enerjimiz düşüyor. Peki bunun ben enerji olarak gençler dememin sebebi beslenmememizden kaynaklı düzen mi bozuluyor? Elbette. O yüzden de diyeceğiz ki canlılar gençler büyüyüp gelişmekte, yıpranan doku organları onarmakta, enerji elde etmek ve yaşamsal faaliyetleri düzenlemek için gençler ne yapar? Besinlere ihtiyaç duyarlar. Tamam, önemlidir. Peki ben burada aslında gözüme kestirdiğim madde var. Onu biraz geri almak istiyorum. Burada vurgulamak istiyorum. Her ne kadar bunları yazsak da gençler bir kez daha şöyle yapayım. Enerji elde etmek için diyelim ama şurada bekleyelim. Bak şimdi mavi bir tane renkle gençler yapmak istiyorum. Yaşamsal faaliyetleri düzenlemek. Bak bu çıkmış ÖSYM gençler ifadesidir. Tamam. Burada ÖSYM gençler diyorum. Çünkü ÖSYM size bunu sormaz. Enerji elde etmek için gençler demez. Diyor ki beslenmezsek ne olur? Beslenmek niçindir? Temel nedeni nedendir gençler diye sorar. Bu kısımda yaşamsal faaliyetleri düzenlemek içindir diye bir ifade vardır. Güzel de bir sorudur. Tahminim 2014-2013 gençler yılları böyle kafamda var. Ama yine de olsun, sorun değil. Beslenme açısından gençler canlılar 3 gruba ayrılır diyoruz. Kimisi ototrof, kimisi heterotrof, kimisi ise gençler hem heterotrof hem ototrof diye bir ifade kullanacağız. Bakın burada Hemen gösteriyorum. Ototrof beslenme, heterotrof beslenme, hem heterotrof hem de ototrof beslenme. Şimdi ototrof beslenme, bir öğrenci demişti ki hocam otla beslenme demişti. Hayır, öyle bir şey yok. Gençler otla beslenme değil. Ototrof demek kendi besinini kendi üreten, yani dışarıya ihtiyacı olmayan demek. Tamam. Peki burada ne yapacaktır? Organik besini kendi üretendir. İki tane farklı mekanizması vardır. Bu şekilde üretirler. Biri gençler fotosentez, diğeri ise kemosentezdir. Hocam tamam, bunlar tamam. Güzel, cepte. Fotosentez ne yapar? Diyor ki foto yani ışıkla sentez. Sentez demek üretmek demektir gençler. Foto demek ışıkla üretenler demektir. Bu yüzden de böyle bakacağız. Peki geldik kime? Bizim için kemosentezi. Kemosentez ne yapar diye sorarsak gençler, o da şu. Sentez ama kimyasalla sentez. Tamam. Önemli olan vurgular bunlardır. Işık enerjisini kullanır. Biz de burada kimyasal enerjiyi kullanırız ama şöyle bir ifade biraz geniş burada kurmuşuz. İnorganik maddeleri burada ne yapacak? Oksitleyecek. İnorganik maddeler için biraz erken ifadeler ama yine gençler göstereyim burada. NH3'ü yani amonyağı gençler parçalayacak derken oksitleyecek burada. Oksitlerken içerisinden bir enerji açığa çıkacak ve bunu besin üretiminde kullanacaktır. Peki fotosentez ne yapıyor? Işık enerjisini gençler enerjiye çeviriyor. Daha sonra onu organik maddelerin sentezinde ne yapar? Kullanmak için gençler yapar diyoruz. Tamam mı biz? Bu şekilde ifade etmek istiyorum. Işığı yakalayan kim var burada? Tabii ki gençler klorofil var. Ama diğerinde var mı? Yok. Bizim için kemosentezde gençler buna ihtiyaç yoktur diyoruz. Sadece ışıklı ortamda demişiz. Tabii ki gençler öyle karanlık ortamda bunu neden yapsın? Gerek yok. Gece gündüz gerçekleşir demişiz. Tabii ki gençler bu da mümkündür. Tamam. Hem gece hem de gündüz. Neden böyle mümkünatı var? Çünkü bu arkadaşın ışığa ihtiyacı yok. Ondan kaynak. Tamam mıyız? Prokaryot ve ökaryot canlılarda görülebilir. Sadece prokaryot canlılarda gençler görülmesi önemlidir. Bak neden bu gençler durum söz konusu? Ökaryotlarda kemosentez yok. Yani ne bitkide, ne mantarda, ne hayvanda, ne gençler protist aleminde, yani o ilkel olanlardan Euglena, Paramecium, aynı zamanda amip gibi canlıların hiçbirinde yok. Bence burayı farklı bir renkte yapalım. Biraz daha gençler dikkat çeksin diyoruz. Neden? Çünkü çok çok önemli olduğunu söylüyoruz. Tamam. Geçelim heterotrof olanlara. Şimdi heterotrof olanlar ise şu. Diyor ki ben üretemiyorum. Ne yapacağım? Tüketmek zorundayım. Nereden? Dışarıdan. Ama kimlerden? Üretenlerden gençler. Tamam. Veya heterotroflardan da beslenebilirim. Sorun yok ama yeter ki bana hazır besin gelsin. Çünkü benim üretme gibi şansım yok. Besinini dışarıdan hazır alanlardır. Tamam mıyız? Heterotrof beslenme çok çeşitli gençler demişiz. Neyden bahsetmişiz? Çünkü diyoruz ki burada şu var. Saprofitler var. Holozoik beslenme var. Tamam. Peki bunlar ne yapıyor? Saprofitler dışarıdaki gençler ölü organizmaları yani cesetleri. Tamam mı gençler?
Onun toprakta ayrışmasını sağlar. Tamam mı gençler? Bulunduğu ortam. Neden? Çünkü toprakta zenginleştirme yapmak zorundalar. Yapmazlarsa kendileri de gençler ölecekler. Yani bunun işlevi de bu şekilde. Ne yapıyor? Organik olan maddeleri inorganiğe çeviriyor. Daha sonra bunları ototroflara gönderiyor. Yani gönderilmesinin aracı oluyor aslında. Mantığı budur. Daha sonrasında bu ne yapıyor gençler? Bu şekilde döngülere katkı sağlamış oluyor. Yani kime? Azot döngüsüne, kime? Karbon döngüsüne vesaire vesaire diye ilerler. Peki holozoik beslenmeler kimlerdir? Şimdi holozoik beslenme gençler dediğimizde bunlar 3 tane. Kim o? Biri otçul yani herbivor. Bir tanesi de kimdir gençler? Karnivor yani etçiller. Son bir tane kaldı omnivor diye. Ben sizi biraz bu terimlerle gençler ne yapmam lazım? Yani hepçilde omnivor ya. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Biraz geçmişe götüreceğim. Herkesin izlediği bir tane çizgi film vardır. O da gençler kimdir? Ben 10'dir. Peki bu Ben 10 kısmını hatırlıyorsunuz ya. Şöyle bir şey gençler demek istiyorum. Ben 10'de bir tane saat vardı. Şu gençler bölümde. Çevirir hatta. Hatta hatırlayın. Peki bu kısım neydi? Omnitrix. Yani diyor ki 3 defa çevir. X'e git, hedefe git. Omni tüm karakterler demek. Yani burada bizim için hepçillere gençler bu ifadeyi kullanabiliriz. Yani hem etle hem otla besleniyor. Peki karnivorlar ne yapar? Karın deşerler. Bakın karnı yani karından başlarlar. Bir avcı gençler ne yapıyor? İlk önce avını yakalıyor. Buradan gençler olabildiği zamanda sıkıyor ve o şekilde gençler öldürüyor. Daha sonra beslenmek için karın bölgesinden başlıyor. Yani karnivorlarda böyle. Bir de kim var? Herbivore var. Şimdi bunun kodlaması yok maalesef. İkisini bilirsen eğer üçüncüsünü çıkartırsın. Herb gençler demek İngilizcen iyiyse bitkisel demektir. O yüzden de otçullarda bizim için herbivore ifadesini kullanabiliyoruz. Geldik kime? Hem ototrof hem de heterotrof gençler kısmı. Burada bir ifademiz daha gençler çıkartılması gerekiyor. Kim o? Böcekçi bitkiler. Bunu da siliyorum. Bu olmaz. Tamam. Kim var burada? Öglena gençler var. Peki hocam böcekçi bitki neden kalktı? Şimdi böyle bir gençler ifade şundan dolayı söylüyoruz. Diyor ki o canlı canlı gençler yemiyor. Tamam mıyız? Yani o yakaladığı böceği yemiyor. Isıra ısıra yemiyor. Ne yapıyor? Arasına aldığı gençler böyle o yapraklar arasında diyelim. Tamam mıyız? Orada gençler sıkıştırıyor, eziyor, enzimlerle parçalanıyor. O şekilde gençler almasından kaynak. Tamam mıyız? Bu yüzden de bitkilerde heterotrof canlı bu şekilde gençler diyemiyoruz. Tamam mıyız? Bu arkadaş zaten kendi besini kendi üretebiliyor. Her şekilde gençler bunu sağlayabiliyor. Bundan kaynaklı olamaz ama peki hocam öglena niye bu şekilde kabul ediyoruz? Çünkü o gündüz üretse bile gece gençler üretemiyor. Üretemediği için de yakaladığı şeyi yiyor. Tamam. Nasıl yiyor? Bakın anlatayım canice gençler bir şekilde.
Avını gençler gördükten sonrasında bir tane onlarda trikosist var. O şekilde ne yapıyor gençler? Asit salgılıyor ve derken onu gençler erimeye bırakıyor ve hareketsiz kalmaya gençler sağlıyor. Bir nevi felç yapıyor. Tamam mı? Bundan sonrasında artık yemesi kolay, yumuşamış bir halde o şekilde bununla besleniyor. Böyle bir gençler zaten kamçıl hayvan diyoruz. Hayvansal olması sebebiyle gençler beslenmesinden kaynaklı diye ifade ediyoruz. Peki burada ne var? Klorofil bitki gençler pigmenti kesinlikle var. Gerektiği zaman besinini üretebiliyor ve gerektiği zaman da gençler ne yapıyor? Dışarıdan almasından kaynaklı biz buna hem heterotrof hem de ototrof diyoruz. Geldik diğer başlığa. Kim o? Hücresel gençler solunum kısmına başlıyoruz. Şimdi hücresel solunum dediğimiz şey şudur. Diyor ki ben ATP üreteceğim ama yöntemlerim farklı. Tamam mıyız? Çünkü kimisi gençler oksijenli solunum, kimisi oksijensiz solunum, kimisi toprak üstünde yaşıyor, kimisi toprak altında yaşadığı için oksijensiz ortamda gençler oksijen olmadığı yerlerde böyle bir çare bulmuş ATP üretmek için. Bir de fermantasyon var. Fermantasyon kısmı da ayrı bir olaydır. Yine oksijensiz ortamda gerçekleşir ama bu bir oksijensiz solunum değildir. Sakın bu hatayı yapmayın. Tamam mıyız? Bunun da gençler sebebi erken de olsa sonuçta siz YKS'ye hazırlanıyorsunuz. Bunda elektron taşıma sistemi yok. Olmadığı için de bu bir solunum olayı gençler değildir diyoruz. Tamam mıyız? Geldik neye? Şuna. Diyor ki ben glikoliz evresinin ortak olduğunu söylüyorum. Neden? Çünkü glikozu her canlı sitoplazmasında parçalıyor. Okey. Aynı enerji açığa çıkıyor. Okey. Ve bu şekilde de bizim için gençler tüm canlılar ortak olduğunu söylüyoruz. Glikoliz evresini ve glikoliz evresi enzimleri de gençler tüm canlılar ortak olduğunu söylüyoruz ve bu açıdan da evrime katkısını yaptığını gençler söyleyebiliriz. Yetmez bir de NAD koenzimi gençler var. Bu da bizim için yine AYT yatırımdır. NAD koenzimi belki ilk defa duydunuz. Ama NAD koenzimi gençler zamanında şöyle bir soru geldi. Diyor ki NAD koenzimi yapısında bulunan vitamin grubu hangisidir? Hangisiymiş? B grubu. Zaten bunu gençler bu yüzden anlatıyorum. Burada önemli olduğu için her sene bu kısımda burayı veririm. Bu 2016 veya 2017'de çıkmış ÖSYM gençler sorusu diye hatırlıyorum. Bakarsanız zaten görürsünüz. Geçiyoruz diğer bir gençler sayfamıza. Kimdeyiz? Boşaltımdayız. Bak boşaltım kısmı şu. Diyor ki yedin içtin tamam. Bunları bir de dışarı atmak var değil mi? İşte bu şekilde ben içeriye alıp tüketip yolluyorsam dışarıya ben buna boşaltım diyorum. Bunu biz evde de gençler yapıyoruz ama tanımı başlangıçta burada kurayım, sonra diğerine geçeyim. Ne diyor? Diyor ki hücre içi oluşan metabolitik atıkları vücuttan uzaklaştırma olayıdır. Peki biz bunu evde de gençler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Evde gençler yediğimizi içtiğimizi paketli gıda bile olsa çöp yapıyoruz. Çöpten sonra dışarı atıyoruz. Atmazsak ne olur? Kokuşma olur, zehirlenme olur. Tamam. İçeriye gençler haşereler falan basar gibi gibi şeyler olacağı için burada gençler sorunlar ayyuka çıkar. Şimdi gelin bunu ben bir halletmeye çalışayım. Neden? Şundan bahsediyorum. Diyeceğiz ki gençler burada şu var.
Senin evin bir oda. Yani kendi odan da olsa ne yapıyorsun? Kendi odana işte yemekleri götürüyorsun. Tabakları bıraksan orada olmaz. İşte paketli gıda götürüyorsun. Yerde gençler bıraksan olmaz. Değil mi? Zamanla kokuşma yapar. Yani hele ki mesela ayak kokan cipsler var biliyorsunuz. Gençler bunu <laughs> sınıfta da söylüyorum, biraz kötü <laughs> oluyor ama bunu ne yaparsın? Bıraksan odaya artık girilmez bir hale gelir. Hatta böcek bile çeker, daha sonrasında ise yaşanmaz bir hale gelir. O yüzden de baktığımızda bu şekilde dışarı atmak zorundayız. Ama bakın burası önemli. Nerede? Hücrenin içinde olan sen hücre içine beslenirsen o bir. Dışarıya yolladığında atık olmaktadır. Yani boşaltım hücre içindeki oluşanları gençler yolluyorsan boşaltım olur. Neden? Çünkü birazdan bahsedeceğim madde önemli. Şimdi biz oksijen tükettiğimizde dışarı ne veriyoruz? Tabii ki karbondioksit. Tamam mıyız? Su da gençler amonyak da dışarıya vermekteyiz beslenmesine göre. Mesela proteine çok beslenirsek eğer çok ciddi derecede, ciddi derecede gençler amonyak çıkmaktadır. Ama her türlü de vücudumuzda amonyak var. Biz de bunu üreye dönüştürüp atabiliyoruz. Bitkilerde atıklar nasıl gençler dışarıya şutlanır diye sorarsanız bana diyor ki ben yaprak döküyorum. Bu yaprak dökümü gençler çam ağaçları için de geçerlidir. Her yıl yeşil kalır, sorun yok ama alttaki yapraklar güneş görmediği zaman ne yapar gençler? Solmaya başlar ve bu şekilde atıkları onunla beraber yollamaya çalışırlar. Tamam mıyız? Aklımızda kalsın. Terleme yaparlar. Buna biz transpirasyon diyoruz. Bir diğer olayımız kim var? Damlama, gutasyon. Kimisinde de köklerle yapar deyip gençler geçiyoruz. Şimdi buradaki şekil gençler yeşil aslında. Hani şundan bahsediyorum. Ama nedense kullandığım programda patlamış. Yeşil gençler bir gutasyon yapan bitki. Etrafında gördüğünüz o çıkıntıların her biri damlacıklar. Böyle bir şekil oluşturmuş. Bunun da sebebini bilmiyorum. Ama zamanla gençler programları daha iyi öğreneceğim için sorunsuz ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Geldik kime? Hayvanlarda gençler olan kısma geldik. Hayvanlarda bizde zaten böbrekleri biliyorsunuz. Gençler akciğer kısmında söyleyebilirim. Terleme de diyebilirim. Yani derim de derim. Yani birçok şey gençler bizde var mı? Var diyeceğiz. Bakın burada ne demiş? Süzerek idrarla, akciğerle gençler attığımızı söylemişiz. Solunum yoluyla bu işi yaptığımızı, bazı omurgalarda da deri ve terleme ile gençler bu işe boşaltıma yardımcı olduğunu söylemişiz. Geldik tek hücreli gençler canlılara. Bu da hücre zarıyla bu işi yapar. Özelleşmiş organeli varsa ki kontraktil koful. Bunu gençler bunu yazayım. Çünkü bu kısım burada zaten varmış. Dikkatimi gençler çekti. Kontraktil kofulda olmakta. Tatlı sularda yaşayan amip, öglena, paramesyumlarda daha fazla su içeri girdiği için tatlı su olmasından kaynaklı onu dışarıya gençler ne yapar? Dışarıya o şekilde atmaya çalışır. Fazla su da atık mı? Tabii ki atık. Karbondioksit, amonyak gibi hücre zarından dışarıya atılır gençler demişiz. Ama bakın şu madde çok çok önemli. Neyden bahsediyoruz? Şundan. Diyor ki ben Kalın bağırsaktaki olanı dışarıya yollarken hücre içine girmediği için yolluyorum. Yolluyorum ama bu hücre içi oluşmadığı için atık değil, artık olaydır. Yani bu bir boşaltım olayı gençler değildir. Boşaltıma yardımcıdır. Tamam mıyız? Önemli kısım budur. Yani bunu size defalarca soru bankalarında gençler yazarlar. Sen de pat diye düşersin bilgi eksikliği olduğu için. Ben burada söylüyorum. Gençler bu bir sindirim atığıdır. Bu hücre içerisine girmediği için bu bir boşaltım olayı değildir. Sadece yardımcıdır. Homeostasiye yardımcı olur diye ifade ediyoruz. Neredeyiz? Hareket kısmındayız. Bunu da anlattıktan sonrasında videomuza gençler noktayı koyacağız. Bence bu kadar da bu ders için yeterli. Hareket kısmına geldik. Hareket gençler kısmına baktığımızda şimdi her canlı gençler olduğu konumu değiştirmek zorunda değildir. Kimisi değiştirir, kimisi değiştirmez. Kimisi olduğu yere bağlıdır. Peki bu hareket gençler kısmına geldiğimizde bizim için canlılarda avlanmak, göç etmek, üremek, yavrularını beslemek, ışık veya suya ulaşmak için çeşitli gençler nedenlerle hareket eder. Mesela bitki suya gençler kalkıp da pırını pırtını toplayıp gidemez. Ne yapar? Bulunduğu köklerle gençler suyu bulmaya çalışır. Bulunduğu için de konumunu değiştirmez. Biz buna işte pasif hareketle yönelme diyoruz. Yani işin aslı budur. Peki aktif hareket kısmına geldiğimizde nedir? Konum değiştirmektedir. Yani olduğu yeri gençler değiştirmesine ben ne diyormuşum? Aktif hareket. Olduğu konumda gençler durmasına ise ben ne diyorum? Yer değiştirmemesine pasif hareket diyormuşum. Hayvanlarda hareket genellikle yer değiştirme şeklindedir. Hayvanlarda hareket bacak, kanat, yüzgeç gibi organları gençler kullanarak yapar. Ama bakteriler de gençler bunu yapar. Tek hücrelilerde. Kimisinde kamçı var, sil var, yalancı ayak var. Bu şekilde gençler olmaktadır diyoruz. Peki pasif harekete dönersek eğer. Şimdi bitkilerde yönelme hareketinden bahsetmiştim. Tamam mı canlar? Bir de nasti hareketinden bahsetmiştik. Şimdi bu durumu biraz daha şöyle bir açayım genişlemesine. Olduğu konumda ve yer değiştiremiyor. Peki bu ne yapıyor? Diyor ki ben bir güneşe bakayım da faydasını göreyim. Ne yapıyor? Güneşe bakan bitkisi var gençler. Güneşi izler. Doğduktan batıncaya kadar ışığı alabildiğince almaya çalışır. Bu olduğu konumda gençler ne yapar? Sadece şöyle bakarak değiştirir kendisini. Işığı izler. Tamam mı? Peki bir de ne var? Nasti hareketi var. Bu biraz da AYT bilgisi canlarım. Peki ne yapıyor? Mesela çiçeğin olduğu konumda gençler açması. Açıyor değil mi? Bu bir basınçla yapılan işlemdir. Bu yüzden bu kısımda gençler ırganım ve irkilme diye anlatılır. Nasti gençler diye söyleriz. Bir de böcek kapan bitkisi var. Olduğu konumda bunu yapmaktadır. Peki Bir tane maddemiz daha var. Bu gençler son zamanlarda çıkan ve çok da anlatılmayan bilgilerden biri. Şimdi süngeri zaten birçok hocamız bahsediyor. Diyor ki hayvanlarda süngerler pasif hareket eder. Normal, çünkü olduğu konumu değiştirmez ama bitkilerde yer gençler değiştirenler var. Bu da benim için çok şaşırtıcı oldu. Mesela bir tanesini burada yazmışım. Afrika'da gençler, tamam mı? Bir tane bitki var. Bu bir palmiye türü ama bu palmiye bildiğimiz palmiyelerden değil. Ne yapıyor? Gençler kökleri yerin altında değil, yüzeyde. Bu gençler eğer ki orada bir azalma varsa su veya mineral veya alacağı her neyse yoksa ne yapıyor? Olduğu konumu yılda 1,5 metrelik gençler yer değiştirerek bunu halledebiliyor. Ha, olursa değiştirmez ama olmadığı zaman bittiği için yavaş yavaş gençler böyle bir bacak adımı gibi değil. Yeni kökler çıkartarak oraya doğru gençler yönelir, arkadakiler ise gençler kalır ve çürüyerek o şekilde gençler ilerlemeye çalışır diyoruz. Tamam. Önemlidir. Bir tane de ben ekleyeyim. Şimdi bu Cowboy gençler çizgi filmleri vardı. Küçükken izlerdik. Böyle rüzgarla bir gençler böyle çalı döner. İşte o bir rüzgar gülüdür. Ne yapıyor? Kendi isteğiyle gençler değil. Rüzgar nereye? O oraya diye ilerler. O şekilde konumunu değiştirir diyoruz. Bence burada kalalım. Bir dahaki videomuzda görüşelim. Gençler olabildiğince size detaylı bilgiler anlatmaya çalıştım. Umarım ortak özellikleri gençler böyle daha iyi anlamışsınızdır diye dua ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.